Saldıracaksın. <laughs> Gel buraya çabuk. Gel. Üf, ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim.
Geldim. <laughs> Sen onu seslendir. Ya oğlum ben çilek istiyorum, orada gördüm. Beyefendi şu çileklerden verebilir misiniz acaba? Onlarla biz e, neyse vereyim. Uf oğlum çok.
Şimdi baba.
Buyurun.
Baba.
Teşekkürler. <laughs> Biz de bir tane şu kekten alacağım. Bir tane de turta alacağım. Tamam. Ay canım benim siparişimi de verdin. Teşekkürler, bir şey değil. Kahve istiyor musun? Olur. Bir de iki tane kahve alalım. Tamam. Ben buraya oturacağım. <laughs> Nasıl gülüyor?
Sen otur.
Şundan ne dediler?
Bir, bizi bekliyor.
Hazırlıyormuş bu adam bunları. Şimdi ben hazırlıyorum arkadaşlar.
Bu baba.
Bu kimindi? Benim.
Bak. Baba.
Yes.
Baba burada. Gelmiş.
Buyurun, teşekkürler. Şu tabağı alabilir misiniz? Bir saniye. Şunu, şunu size vereyim. Tamam. Hijyen mük.
Gelmiş.
<laughs> Ne?
Gelmiş.
Mük ne?
Bitti.
Mük mük mük.
Bitti. Şaka.
Bu da sizin hanımefendi. Çok teşekkürler. Ay alamadım. Allah Allah. Arkadaşlar alamıyorum. Teşekkürler. İki tane kahvemiz var bir de.
Kız.
Tamam, bir tanesi hazır. Şunu galiba siz istemiştiniz. Evet, o benim. Hey kanka benim o.
Canı yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Ben almayayım ya da tamam. Öyle olsun. Ay arkadaşlar nasıl uydurdum ama. Kadını. Hadi oğlum yesene çileğini. Ya tamam yiyorum ya. Ya, ya da gülüyor. Yiyeyim şunu ben bakayım. Ay mük olmuş. Ellerinize sağlık. Bakayım. Sursaha gerçekten çok güzel. Ah.
Bitmiş.
Ben şuraya koydum beyefendi. Hanımefendi siz de bir şeyler için. Ay ne bileyim hiç canım istemiyor şu an. Tamam ben de bir kahve alayım. Türk kahvesi. Peki. Şunu alın.
Gitme anne.
Bir de biz bir balık ekmekle köfte ekmek alabilir miyiz? Benim karnım aç. Tabii.
Kanacığım.
Sen de bir şeyler yemek istiyor musun oğlum?
İkiyim.
Ee, ben ne yesem? Kruvasan da alabilir miyim bir tane? Tabii ki tatlış.
Çabuk yiyecekti.
Ya ya da beni taklit ediyor. Buyur bakalım. Sen ne kadar tatlı bir çocukmuşsun. Teşekkürler. Siz oturun da ben getireyim. Şu sizin. Şu da sizin. Bu ikisini de bu öbürü.
Ama ama.
Hayat.
Acıkma.
Aa, yerleşemedim.
Acıkma. Gelme. Gitme. Gitme. Otur.
Otur şuraya ablacığım hadi.
Otur. Otur sana otur.
Sen de buradan izle, tamam mı?
Otur. Abi ama.
Ay ben nereye gitti? Uf, arkadaşlar her şey kaydı. Şurada başka bir tabağıyla beraber.
Ya bu değişir mi? Bu değişir. Ha bu değişir mi? Bu şuysa.
Haha ablacığım bak bu ne yapıyor ya?
Bu
Tabağı nasıl alacağım? Uf, sinirim bozuldu. Sus. Şu kahveleri ıı, oraya koymayacağım. Uf, arkadaşlar. Şunu, şunu şuraya atıvereyim. Bakar mısınız?
Bunlar seviyorum.
Buyurun.
Boyun.
Ee, bana da demin ki e, neydi, karamelli kahveden bir daha verir misiniz? Tabii ki. Şurada hazırda vardı. Ay çok teşekkür ederim.
Ay çok güzelim. Çok güzel.
Oh ben bitirdim, ben de bitirdim.
Mavi ağzım çok.
Ay çok güzel olmuş. Şuraya koyayım ben.
Çok olmuş. Acımı çok.
E kalkalım o zaman.
Kalkmıyor.
Hesabı ödeyin lütfen. Oğlum hadi kruvasanı ye.
Kalk.
Ben ödeyeyim hayatım. Hayır yok ben ödeyeyim. Ay ben ödeyeyim. Ay ben ödeyeyim. Hayır olmaz. Ama daha deminki de de sen ödedin. Olmaz, ben ödeyeceğim. Üf, tamam hayatım ya. <laughs> Ama bak bir dahakine ben ödeyeceğim. Tamam canım. Tamam. Yine ben öderim, merak etme. Hadi oğlum ye sana şu kruvasanı. Anne dur ya. Dur hepsini ağzıma mı çıkayım? Çıktım.
Tut elimi. Biz dışarı çıkalım o zaman hayatım.
Sevmiyoruz.
Ödeyeyim ben şöyle nakit koydum. İyi günler. İyi günler. Şimdi arkadaşlar bunları bir yere ışınlayalım.
Şimdi burada değilse buradan
Evimiz nerede bizim? Arkadaşlar yine söylüyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. <laughs> Ay bu adam gitsin artık. Diğer bölümden kaldı bu. İzleyenler bilir. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bir de şunu alacağız. Tamam. Hoş geldiniz canım ya. Bizim eve gitseydik. Yok yok bizim ev bizim.
Burada yapmadı.
Hadi biraz film falan izleyelim, sohbet edelim. Oğlum sen de oyun oyna. Tamam annem. <laughs> Ama sen de çok komikti değil mi? <laughs> Ben de izledim. Of annemle hemen kaynaştır ay. Ay bu ne?
Ya bak.
Ay beğenmedim bunu.
Ya mindim bunu.
Biraz yıkanacağım. Uy. O ses de ne? Oğlum ne yapıyorum? Ben yıkanıyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Of anneciğim. Çık çık çık. Her yerin ıslanmış. Git odanı hemen değiştir üstünü. Evet tamam. Değiştiriyorum, bakmayın. Tıt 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 tıt. Abone olun ha. Hiroş Oyunda ya abone olun.